Boşta bir çay molası verin.
Mavi üstten
Ya
8 80 ablacığım, yanlış saymadıysam.
Evet, bunu söyle. Ece abla gelecek, tamam. Ben patrona verip de konuşsan olur mu Müşerref?
Yoğunluk yavaş yavaş başlıyor bu sene. Geçen senekiler gibi değil. Özellikle okulların altısında açılmasıyla beraber velilerin kafalarında soru işaretleri var. Tam net değiller. Bir okula gidelim, kıyafetleri görelim gibisinden ya da okula gidelim, pandemiden dolayı durum nasıldır, ne değildir. Okula gittikten sonra hani karar veriyorlar ama bir kısmı alıyor. Hani sıkışıklığa kalmayalım diyenler de alıyorlar kıyafetlerini. Yani fiyatlar geçen seneye göre bir 10'ar lira zamlı yani geçen seneye göre. Ama bunda yapacak bir şey yok. Çok geçen sene 38 liraya aldığımız bir ürünü bu sene 65 lira civarında. Bu sene fiyatları söylerken de çok cüzi rakamlara söylemeye çalışıyoruz. Hani fiyatı söylerken çok yüksek değil de müşteriye zaten fiyat yüksek geliyor. Hani orta bir fiyat söylemeye çalışıyoruz. Aslında fiyatlar daha daha yüksek normalde. Ama bu şartlarda bize de yüksek geliyor. Satarken de burada müşteriyle karşı karşıya kalmak istemiyoruz yani. Sonuçta müşteri para veriyor, alıyor ürünü, kullanacak, çok pahalı geliyor müşteriye. Ama yapacak bir şey yok. Fiyatlar çok yükseldi çünkü.
Müşteri de şikayetçi o zaman.
Tabii. Ya fiyatların yüksek olduğunda tabii ama her yerde bu böyle yani. Sırf bizim okul kıyafetleri de değil yani. Genel olarak bir fiyatlarda yükselme var yani.
Şu anda genel olarak insanların okul kıyafetine bakış açısı iyi. Şundan dolayı zaten bu pandemi sürecinde birçok çocuğumuzun kıyafetleri üzerlerine olmadığı için ilk etapta bir kısa kollu ve pantolon olmak üzere ilk başlangıç noktasında olan kıyafetlerini alıyorlar. İnşallah kışın da okulların işte açılıp açılmama konusunda bir ufak tereddütleri var. İnşallah bakanımızın ve Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi genel olarak okulları açık tutma bir eğiliminde hükümetimizde. O noktada inşallah kışın da kışlıklarını yine satarız diye düşünüyoruz. Fiyatlar geçen seneye göre tabii ham maddeden kaynaklanan genel bir sıkıntı vardı. Fiyatlar biraz daha yükseldi ama biz okul kıyafeti üreticileri olarak geçen sene zaten bu pandemiden dolayı bir sıkıntılı dönem yaşadık. Fiyatlarımıza o bizim şu an aldığımız fiyat noktasında büyük bir zam yapmadık. Vatandaşları düşünerek daha ekonomik bir boyuta çekmeye çalışıyoruz fiyatlarımızı.
Uygun fiyatlarla insanların kıyafet alım noktasında çok sıkıntı çekmeden okullarına kıyafetli olarak gitmesi için çaba gösteriyoruz. Vatandaşlarımız bu pandemi süreci olduğu için daha kısa süre içerisinde gelip kıyafetlerini alırlarsa, ki zaten 15 günden beri de kıyafet satıyoruz. Çok büyük bir yoğunluk olmaması bizim için ve kendileri için de sağlık açısından daha iyi olacaktır. Onun için bir an önce gelip kıyafetlerini böyle almalarını bekliyoruz. Son döneme kaldıklarında, okul açıldığı dönemde çok büyük bir yoğunluk oluyor. Hem kendileri hem de bizler için sıkıntılı bir dönem yaşayabiliriz. Bir an önce böyle ihtiyacı olan, kıyafet noktasında eksikleri olanlar gelirse biz Yıldız Okul Giyimi olarak kendilerini bekliyoruz.